Herkese merhaba. Süper Lig'de ilk yarıyı devirdik ve şimdi bu müthiş maratonun ilk etabına bambaşka bir yerden bakacağız. Rakamların penceresinden. Biliyorsunuz istatistikler bazen bize puan durumundan çok daha fazlasını fısıldar. Haydi gelin o fısıltılara bir kulak verelim. İşte bütün bu analizin merkezindeki soru bu aslında. Çünkü o kupkuru görünen rakamların arkasında takımların oyun felsefeleri, taktikleri, hatta kimlikleri yatıyor. Şimdi o perdeyi aralayıp ligin ilk yarı hikayesini okumaya başlayalım. Hikayemize de ligin en keyifli tarafından yani gollerden başlıyoruz. İlk yarıda bazı takımlar resmen gol olup yağdı, bazıları ise o kadar şanslı değildi diyelim. Ve işte zirve. Orada iki büyük güç merkezi var: Galatasaray ve Fenerbahçe. İlk yarı boyunca attıkları gollerle ligin en skorer takımları unvanını paylaştılar. Ama bu sadece agresif oynamak değil, bunun arkasında müthiş bir sistem var. Rakip sahaya kurdukları o baskı, kanat organizasyonları ve tabii ki yıldızlarının bitiriciliği, işte bu sistematik bir hücum gücünün sonucu. Madalyonun bir de öbür yüzüne bakalım. Orada da Eyüpspor'u görüyoruz. Ligin en az gol atan takımı olarak zirvedeki bu iki devle aralarındaki o üretim farkı gerçekten çok çarpıcı. Bu da bize ligdeki hücum gücü dengesinin ne kadar geniş bir yelpazede olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Şimdi rotayı hücumdan savunmaya çeviriyoruz. Çünkü hepimiz biliyoruz ki şampiyonluklar sadece atılan gollerle değil, yenilmeyen gollerle kazanılır. İşte burada o klasik durdurulamaz güçle sarsılmaz kalenin mücadelesini göreceğiz. Bence işin en ilginç kısmı burası. Süper Lig'in istatistikleri gerçekten de bir terazi gibi. Düşünün, bir kefeye Galatasaray ve Fenerbahçe'nin o ezici hücum gücünü koyuyoruz. Peki diğer kefede ne var? Orada da o dengeyi korumaya çalışan kaya gibi sağlam bir savunma anlayışı var. Ve işte o terazi bu grafikte kendini çok net gösteriyor. Bakın, Göztepe takım olarak öyle bir savunma yapmış, öyle bir alan daraltmış ki kalesine resmen duvar örmüş. Diğer tarafta ise Kayserispor var. Muhtemelen savunmadaki organizasyon sıkıntıları yüzünden ligin en çok gol yiyen takımı olmuşlar. Aradaki fark o kadar büyük ki iki farklı oyun felsefesinin sahadaki yansıması gibi adeta.
Tamam, takımları bir kenara bırakalım şimdi. Biraz da sahneye o bireysel yetenekleri, yani tek bir dokunuşla maçın tüm seyrini değiştirebilen oyuncuları alalım.
Ve işte karşınızda ligin gol kralı Başakşehir'den Somodo. Ona bir ordunun en keskin nişancısı demek var ya, hiç abartı olmaz. Ceza sahası içinde ne zaman nerede duracağını biliyor, tek vuruşla işi bitiriyor. Tam bir modern zaman golcüsü. Takımının en sıkıştığı anda çıkıp o kritik vuruşu yapıyor ve skoru değiştiriyor.
Golü atanı konuştuk. Peki ya o golün pasını veren? Galatasaray'dan Barış Alper, ligin asist kralı. Bu benzetme harika değil mi? O sanki mutfakta kusursuz bir yemek hazırlayan bir şef gibi.
Galatasaray'ın hücumunda o yaratıcı dokunuşu yapıyor, kilit pasları atıyor ve golcü arkadaşına adeta al da at dercesine servis yapıyor. Şimdiye kadar hücuma baktık, savunmayı gördük, bireysel yıldızları konuştuk. Artık şöyle bir geri çekilip bütün bu parçaların büyük resimde, yani o stratejik satranç tahtasında nasıl bir anlam ifade ettiğine bakma zamanı geldi.
Hadi gelin ilk yarının karnesini hızlıca bir özetleyelim. Hücumda Galatasaray ve Fenerbahçe'nin dominasyonu, savunmada Göztepe'nin inanılmaz disiplini, gol yollarında zorlanan Eyüpspor ve kalesini koruyamayan Kayserispor ve bireysel performanslarda öne çıkanlar Somodo'nun bitiriciliği ve Barış Alper'in yaratıcılığı. İşte ilk yarının hikayesi bu.
İşte bütün bu tabloyu en iyi anlatan benzetme de bu zaten. Süper Lig dev bir satranç tahtası. Galatasaray ve Fenerbahçe gibi takımlar sürekli öne oynayan, risk alan, cesur açılış hamleleri yapan oyuncular gibi. Göztepe ise tam tersi. Sağlam duran, rakibin hamlesini bekleyen ve onu hataya zorlayan usta bir savunma oyuncusu. Herkes kendi stratejisiyle mat etmeye çalışıyor. Peki bütün bu verilere baktıktan sonra size soruyorum. Sizi en çok şaşırtan hangisi oldu? Göztepe'nin bu kadar sağlam bir savunma performansı sergilemesi mi? Yoksa şampiyonluk favorileri dışından bir ismin Somodo'nun gol krallığı yarışını bu kadar domine etmesi mi? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.